Herkese yepyeni videodan merhaba arkadaşlar. İki çarımla bir giriş almak istedim. Biliyorsunuz bu çarı aldığımızda asısı Grade Master 1 olması çok az kalmıştı. Ve şöyle arkadaşlar, Grade Master 1 yaptık çarımızı. Ve çok şükür artık hedeflerimizin en büyük şeyini ortadan kaldırdık. Kafamı yoruyordu. Bir an önce yapayım yapayım da çıksınlardan diye uğraşıyordu. Ve çok şükür arkadaşlar Grade Master 1 yaptık. Ve mesleklerimizde Woodcutting 23, Mining 17, Quarrying 12, Arkeoloji 29, Harvesting 36, Skinning 22, Herbalism'da 12, Mining, Quarrying ve Herbalism yapmadım arkadaşlar. Diğerlerini kastık, para kastım hem de Grade Master 1 olmak için. Çarımızın da borcu kalmadı. Borcunu bitirdik. Sadece şu an Fresh Market'te bir borcumuz var. <laughs> Babaya. <laughs> Para babası. <laughs> Onun dışında arkadaşlar şöyle de bir şey var. Hemen Priest'in mesleklerini de söylemek istiyorum. Woodcutting 18, Mining 14, Quarrying 11, Arkeoloji 10, Harvesting 23, Skinning 17, Herbalism'de 15. Yani bu çarımızı bayağı bir dostlar ilerlettik. Burada bu şekilde de video giriş almak istedim. Şenol abiye de Orkun abi de desteklerinden ötürü çok teşekkür ederim. Ayrıca bir nebze de olsa Cevher Craft bizim çok zorlamıştı. Cevher Craft yaparken de bize destek oldular. Allah razı olsun onlardan. Bölümümüz bir hedefimizi bitirerek başlıyoruz ve ikinci hedef Fresh Market'e borcumuzu bitirmek için çabalayıp uğraşacağız. Ondan sonra da Rap 5'e doğru adım adım ilerleyeceğiz dostlar. Bunu da bilgisini vereyim ve videomuz burada başlıyor. Çağlar abimiz gelmiş, hoş gelmiş. Arkadaşlar şimdi şey geldik. Detroit'e geldik tekrardan. Burada farm'a oturacağız. Bakalım durabildiğimiz kadar duracağız. Herhangi güzel bir item gelince sizleri açıp göstereceğim. Umarım bol bol drop alırız. Hadi bakalım. Arkadaşlar ilk drop'umuz geldi. Bir tane VS alıyoruz. Girer girmez. Solumuz demek açık. Bakalım böyle gördükçe yakalayabildikçe alacağım sizleri. Çünkü bir yandan diğer çarla toplama yapıyorum. Denk geldi mi alacağım. Hadi bakalım. Dostlar bir de pazar kurdum şimdi. Farm'ı bıraktık. 70 levelleri geçtik. Şu an orada Flamrock dönüyoruz. Büyük ihtimal vaktim olmayacak çünkü bu gece nöbetim var. Şöyle pazar kurdum. Arkadaşlar bunların hepsi giderse 170 hem para gelecek. İnşallah hepsi satılır. 170 hem para alırız. En azından copper'ları o şekilde döndüreceğim. Neyse bakalım dostlar, bunlar bir satılırsa eğer kaydını alabilirsem alacağım. Ona göre durumları ben sizi bilgilendireyim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, 4 gün sonra Inferno'ya giriyoruz. Ya hak diyerek yani kaybedeceğiz ama en azından 2 tane Green Gem alırız inşallah ve gider kırdırız da içinden bir Blue Dragon Ring çıkar ümidini ediyorum. Ama büyük ihtimalle bug'a girmiş de olabiliriz. Saymadı çünkü. Bakalım biraz bekleyeceğim. Aa, saymaya başladı, tamam. Kırdırmada görüşürüz. Böyle gel kırdırmaya bakalım herhangi bir güzel bir şey alabilecek miyiz? Topluyoruz ve bastık. İmperi kapalık. Hadi be oğlum be. At güzel bir şey. At güzel bir şey. Stop dedim. Yapma be. Ne zaman baba, ne zaman? Ölünce mi? <laughs> Neyse bakalım, hadi devam. Arkadaşlar bu saate kadar toplama yaptım. Ekstra Grade Master 1 yaptığımızda bayağı bir materyal birikti üzerimizde. Buradan tam 3 GB geliyor dostlar. Eğer istediğimiz fiyatlarla satılırsa buradan 3 GB gelecek bize. Olabildiğince marka fiyatları koydum. Yani çekilebilir fiyatları bunlar. Hepsini çekilince 3 GB gibi paramız olacak ekstra burada. Şimdi burada da bayağı bir toplamalarım var. Şimdi bunları pazara kuracağım. Bakalım buradan ne kadar gelecek.
Arkadaşlar presimizden de 60.5 para geliyor. Confirm dedik. Hata kaza hep sistem fiyatlardan giderse bir 360 ya da 350 M civarı paramız olacak. Bunu da direkt fresh markete vereceğiz. Bir para hiç vermedik, vermemiz lazım. Sabah Inferno var arkadaşlar. Şimdi biraz uyuyacağım 4 saat falan. Inferno'ya kalkacağız. Hani gider mi gitmez mi bilmiyorum ama duruma göre ben yine size bilgileneceğim. Evet. Zar zor kalktım arkadaşlar Inferno'ya. Yani haftada sadece 1,5 gün girebiliyoruz. Ve pazardan da çıktım. O sıra şu altta gördüğünüz gibi satılanlar olmuş birazcık. 15 am kadarıyla para gelmiş. Şimdi Inferno girelim. Zaten kaybedeceğiz. Eğer içeride ödül alırsak yine açarım. Yoksa kırdım da yine görüşürüz. Hadi bakalım. Böyle kaybettik, çıktık hemen. Geliyoruz bakalım. Bugün ne başımız var. Olur da hata kaza şuradan güzel bir şey gelirse bizi bayağı bir rahatlatacak. Stop dedim. Vixen olur güzel. İkinciyi kırdıralım. Stop dedim. Ah be, orada Warlord'u gördüm ben. Bir geleydi o. Bir geleydi o. Of. Geç kısa bir upgrade yapalım haydi. Şöyle geldik demirciye. Bu sefer demirci böyle arkadan yaslamak istiyorum abi. Şöyle yasladık. Bir tane gold sineğim var. Hem bir Vixen hem iki gold sinek bence abicim. Tatlı bir upgrade olur. İyi, yanmadı. Bazen 2 de yanabiliyor böyle nadir de olsa. Şunu 3 yapayım. Bunları da 3'e şey atacağım. Elitle atacağım. Eğer yanarsa Vixen götürürüz. O daha tatlı olur bizim için. Bu yandı. Attım 4'e. Yanma lan. Çok güzel. Bunu da 3 atıyorum. Bu da yanıyor. Bunu 5'i sallıyorum. Yanma lan. Gel hadi lan. Güzel bir upgrade olsun. Geldi. Şimdi bir yak bir şey gibi oldu bu. Artı burada 3'em vermeyeceğim. Şimdi şöyle iki tane artı altı elit aldım. Bunlar büyük ihtimalle 7 olur. Şimdi bak görün. Yandı. Bir yak bir şey yaptığımız için arkadaşlar. O yüzümüz parada kalmamış ya. Verecek olan böyle de verir lan. Artı altı çok iyisin ya. Çok iyisin ya. Bakayım artı altı Vixen'e kadar. Şimdi geldim. Yine şu demirci bir yaslayalım. Arkadaş körüküne 7 direkt atmayacağım. İçim el vermedi. Bunları bir gittiği yere kadar gidip götürelim. Ondan sonra sallayalım. Yanma lan 3'e. Yandı. Hadi be oğlum. Ben bir şey yapmadık ki. Bak büyüğünü bozduk ya. Hangisi atsam 7 olacak arkadaşlar. Bak iyi seyredin şimdi. Vixen atıyor ve Vixen 7 oluyor. Şöyle dayayalım bir daha demirciye. Şöyle şöyle yaptık. Biraz da para koyduk. Demirci sana dayadım ya. Hadi bizi bir güldür be. Yan tarafa bakıyorum da alttan şöyle yandı herhalde. Demirci bizi dayadı herhalde. Demirci bizi dayamış. Şunu atalım. Bari 7 olsun bu. Ya bir şey demeyeceğim. Vallahi demeyeceğim. <laughs> Bir şey demeyeceğim abi ya. Peki 8 olur mu? Attım. Yandı. En azından içimiz şeye gitmiş oldu böylelikle. Şimdi farmımı bıraksam, toplayıcı devam etsem diye düşünüyorum. Satışa çok şu malzeme var. Acaba bununla biraz daha biriktireyim mi diye düşünüyorum ama ilk önce ben bir farm yere bakayım. Hadi bakalım. Patron çıldırdı. Arkadaşlar 10 tane gold chest, 2 tane de soul stone'u kırdırıyoruz. Bakalım işlerinden herhangi bir güzel bir şey gelecek mi? Şöyle geldik. Bizi bir sevindirsin be. Bizi bir mutlu etsin be. Hadi be koçum be. İlkini kırdırıyorum. Ya hak dedik. Hershker. Güzel. En azından parası çıkartıyor abi. İkinci kırdırdık. Ya hayır ya. Hayır ya. Abi keşke 12 bunu kullanmasaydık ya.
Tüh. Unikler geliyor ama boş unikler geliyor arkadaş. Epic SC. Ah be, gitti bir şey. Gitti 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 gitti. Daha güzelleri gelebilirdi be. Sağlık olsun diyelim abi. Şöyle ya hak dedik. İyi, onem geldi. Arkadaş hadi güzel bir drop be. Hadi oğlum. El göğüslük. Warrior kafalık. Yani yine parası çıkarmış gibi bir şey oldu ama daha da güzeli olabilirdi be Epic SC. Şimdi burada ne atıyor abi? Buradan <laughs> çok güzel şeyler atıyorlar dostlar. O kadar güzel şeyler atıyor ki. Şunu bir gelse direkt kolumuzu takarız. Ya da kalkan gelse Allah'ım neler neler diyorum. Kırdırıyoruz bakalım ne gelecek? Gelecek mi bir şey, güzel bir şey. İki tane bir şey gelmez ama insan yine heyecanlanıyor. Ya hak! Abi bunun içinde atak sizin ne iş var ya? Hadi güzel bir şey. Evet. Güzel bir heyecandı. Şunu kırdırıyorum hemen. <laughs> Arkadaşlar bir güne ipene girdik, akşama kaybettik. Şimdi kırdırma gidiyoruz bakalım. Hadi. Bakalım heyecan dorukta. Acaba iki tane Green Gem'den güzel bir şey gelecek miydi? Böyle spin dedik. Stop diyoruz. Ya hak. Biraz de. Hadi oğlum. Son green. At oradan güzel bir şey. Ya hak dedik. Evet. Evet. Mükemmel bir atlayış. Çok iyi. Şimdi arkadaşlar kill coin'i var. Onu yapıyoruz. 3 killimiz kaldı asasla. Onu da bitirip hemen katılıyoruz. Sonra toplamıdır, farmdır, ıvır zıvır bir şeyler takılacağız. Evet arkadaşlar, şimdi dün kaçırıp bugün kaçırmadık. Güzel bir drop gelecek mi? Hadi be oğlum be. Güldür lan bizi. Çok para ihtiyacımız var. Hadi oğlum. Ne geldi? Hiçbir şey gelmedi. Aga be. Neyse sağlık olsun. Anda şampiyon kestiğimden çarla toplam yapıyordum ona da. Diplom Ernik diye bir takı aldık. Allah kahretsin ya. Bilen var ya, bu kadar çok şeye ihtiyaç varken böyle bir şey denk gelmesi. Aga be, üzdü lan biraz. Daha güzel bir şanssaydı daha da güzel olurdu ama yapacak bir şey yok. Neyse bakalım, haydi devam. Bugünkü videomuz da bu şekildeydi. Şimdi farm olayı çok sıkıntıya girmiş. Çünkü 10M olması arkadaşlar size direkt bir slot girerken eksi 10M'den başlatıyor. Daha çok böyle para edici slotları farmlamaya çalışıyoruz. Fakat ya çok fazla duramıyoruz ya da farm atamıyoruz haliyle. Çok fazla darlama oluyor ya da slot bulamıyoruz. Bu maksatla ben artık daha çok böyle zevk aldığım, eğlendiren şeylerin peşinden gitmek istiyorum. O yüzden genellikle toplama olacak. Çok fazla toplama şeyleri göstererek size sıkmak istemiyorum aslında. Girebildiğimiz etkinlikler, ıvır zıvırlar, güzel şeyleri kaydını almaya çalışıyorum. Bir de mesai başladık biliyorsunuz. 4 gün çalışıyorum. 2 gün izinliyim. Hala çok fazla kayıt alamıyorum. Artık olduğu kadar edeceğiz. Umarım da birazcık keyif almışsınızdır. Elimden gelen her şeyin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Umarım bir nebze de keyif alıyorsunuzdur. Bir sonraki yeni videoda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.